Of ya Fato, bazen seni anlamakta zorluk çekiyorum. Kızgın değilim demiş işte.
Yok yok. Düşüncesiz ve bencilce davrandım. Kendi için kaçmıyordu ki çocuk. Kazandığı parayı ailesine yolluyordu.
Bak ya, şimdi de kendini mi suçluyorsun?
Ya ne yapayım Suzi, elimde değil. Kardeşinin durumu gerçekten çok ciddi. Hem üstelik babasından kalan maaştan başka hiçbir gelirleri yok.
Biliyorum. Ben de üzülüyorum ama elimizden ne gelir? Askerliği bitene kadar idare edecek işte.
Yok yok. Buna bir çare bulmak lazım.
Of ya, sıkıldım ben artık. Nesin sen, yardım meleği falan mı? Oldu olacak sizin dükkana garson olarak al bari.
Ne dedim bakayım sen?
Bir şey demedim.
Sen süpersin, süper. Süper girl'üm benim.
Allah Allah. Başkasının derdini düşüne düşüne manyadın sen kızım.
Rahat! Hazır ol! Kalk! Karargah destek bölüğü bir subay, bir astsubay, 82 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun.
Bütün bunlar benim için mi?
Evet Üsteğmen'im. Sizi uğurlamak için toplandık.
Sağ ol. Askerlere birkaç bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Beni rahatla dinleyin arkadaşlar. Sizlere baktığımda aranızda uzun zamandır tanıdığım yüzler görüyorum. Birçoğunuzu kendi ailemden çok gördüm. Mesela Ferit, Vedat, Mehmet de öyle. O yüzden sizlerden ayrılmak çok zor geliyor bana. Ama bazen insan iki şey arasında seçim yapmak zorunda kalır. Bir tarafta sevdiği insan, insanlar, diğer tarafta geleceği. Şu anda çok gençsiniz. Hamza hariç. Belki hayatınızda şimdiye kadar böyle bir seçim yapmak zorunda kalmadığınızdan beni anlamayabilirsiniz. Ama bilin ki hepinizi çok sevdim. Ve hepinizle gurur duyuyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Helal olsun komutanım! Başarılar dilerim Üsteğmen'im.
Komutanım, bir gün yine çalışmak nasip olur inşallah.
İnşallah Ahmet Başçavuş'um. Ben de çok isterim. Kendine iyi bak Kerim. Sivil hayatta başarılar dilerim.
Siz de komutanım. Her şey için çok sağ olun.
Evet. Ayrılık vakti geldi. Son bir şey rica edeceğim Levent Üsteğmen'im. Revirde eşyalarımın olduğu bir koli var. Biraz ağırca. Askerlerden biri...
Tabii, ne demek?
Vedat Yemişçi, İzmir. Komutanım müsaade ederseniz ben taşıyabilir miyim?
Git bakalım Vedat.
Diyeceğiniz bir şey yoksa dağıtalım bölüğü komutanım. Komutanım.
Dağıtın Kerim, dağıtın.
Bölük! Dağılabilirsiniz.
Vallahi çok özleyeceğiz sizi komutanım. Ne güzel eğleniyorduk.
Bence de ama askerlik işte. Reviri boş bırakma Vedat. Alev hemşireyi de rahat bırakın.
Çiğdem! Çiğdem!
Çiğdem Üsteğmen'im, Levent Üsteğmen'im sesleniyor.
Duydum ama dinlemek istemiyorum Vedat.
Peki komutanım, ben de duymamış olayım o zaman.
Vedalaşmadan mı gideceksin?
Vedalaştım ya az önce.
Vedat, önden yürü sen. Yapma Çiğdem. Böyle ayrılmak istemiyorum.
Boş ver. Özel bir vedalaşmaya gerek yok bence.
Çiğdem, çok tatsız şeyler yaşadık. Birbirimizi kırdık. Her şeyi elimize yüzümüze bulaştırdık. Ama yine de güzel bir vedayı hak ediyoruz bence.
Ben bundan bile emin değilim Levent. Biz birbirimizle çoktan vedalaştık.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapalım? Çiğdem Üsteğmen'in gidişine üzülüyoruz.
Ya üzülmeyin be oğlum. Zaten gitmeyi istiyordu. Daha iyi olacak onun için.
Bari bir iş olsa da düşünmek zorunda kalmasak. Gelirken baktın mı? Yeni yaprak dökülmüş mü yere?
Yok vallahi. Herhalde Ferit üzerine çıkınca korktu ağaçlar. <laughs>
Beyliyor, kolay geliyor.
Oo, eyvallah.
Oha! Lan sen ne ayısın? Oğlum adamlar oruç tutuyor. Sen de geçmiş karşılarına bıdır bıdır yemek yiyorsun ya.
Çiğdem Üsteğmen'in üzüntüsünden unutmuşum vallahi.
Dert etme babacan. Oğlum tutuyorsak kendimize tutuyoruz. Zorla değil.
Ya vallahi özür dilerim ya.
Ya dur be oğlum. Ya olur böyle şey. E kantinde oturuyoruz zaten. Yani biz oruç tutuyoruz diye millet çay içmeyecek mi? Yemek yemeyecek mi?
Tabii canım.
Ama.
Tabii.
O ne öyle sinyor efendi?
Sana ne Tosun Efendi? Amma meraklısın oğlum sen de ya.
Ne o? Zoruna mı gitti?
Beni taklit etme lan.
Ama oruçluyum ben.
He, iyi iyi tamam söyle.
Evet efendim, uzatmalı asker Hamza Bey'e Adanalı sevgilisinden bir adet hediye paketi.
Şşş. Oğlum bak sevgili mevgili. Bana mı gerçekten bu?
Evet be abicim. Hadi hadi aç bakalım ne göndermiş. Aç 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 aç.
Hadi ya.
Belki özel bir şey göndermiştir. Allah Allah. Ben yalnız açacağım.
Ne yani? Jartiyer mi var içinde?
Jartiyer yer misin?
Oo.
Ne kızıyorsun ya?
Hadi abi hadi hadi aç şunu aç ya.
Bak bak yorum yok.
Ya tamam tamam aç ya.
Şey yapma ha. Bismillahirrahmanirrahim. Not yollamış. Onu ben
Hadi abi.
Galiba bana mintan yollamış. Bak. <laughs> Güzel değil mi? Güzel güzel. Ya bu Liz var ya çok esaslı bir kız ha. Helal olsun. Bak neler düşünüyor ya. Bu ne lan?
Ya.
Oğlum bu ne? Şişt, bak bu bana mı gelmiş sahiden?
Ne abicim paketin üstünde senin adın vardı.
Hamza abi jartiyer gönderseydi daha iyiydi vallahi.
Çok komik. Şişt, Sinyor bak oğlum bir yanlışlık olmuştur belki. Ya belki buraya gidecekti de bana geldi. Ha?
Doğru doğru kendini aldığını belki sana göndermiştir.
Yo yo yapma böyle. Oğlum bak Amerika'da Avrupa'da erkekler böyle şeyler giyiyorlar.
Bunu.
Tabii bak ne güzel giyiyorlar.
Girmeyelim abi o zaman Avrupa Birliği'ne. Ben nonoş olmak istemiyorum.
Lan sus sen.
Hamza abi bir şey soracağım. Şu notta ne yazıyor abi?
Hangi not?
Şu.
I am sending my
Heart.
Heart. Kalp diyor.
Heart.
To you. Yani diyor ki.
Ne diyor?
Kalbimi gönderiyorum. Her zaman üstünde taşı Hamza.
Vay be.
Hay Allah ya.
Oğlum hediyenin de iyisi kötüsü olmazmış. Yani giymesek şimdi ayıp olur. Ulan ne yapsak da giysek bunu? Bak ikirciklendim ben, iyi mi? Bak huysuzluk bastı be. Şimdi aşk uğruna şey mi? Bak söylemeye bile şey oluyorum ya. Oh.
Ferit?
Ha sen miydin? Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
Ne olsun, iş güç koşturuyoruz işte.
Ne oldu, uğramıyorsun artık? Levent Üsteğmen revire yaklaşmanı yasakladı mı?
Denk gelmiyor.
Bir sorun yok yani.
Ne olabilir ki?
Güzel. Ben de saçmaladığını düşünecektim. Öyle görmezden gelmen, soğuk davranman çok çocukça. Hiç olgun bir davranış değil.
Asıl çocuk olan sensin. Tamam mı? Arkamdan dedikodu yapıp benimle dalga geçiyorsun. Bu mu olgunluk?
Yani ben öyle demek istemedim.
Hayır, kulaklarımla duydum Alev. Beter ol Ferit dedin. Bana dedin, bana. Ben sana ne yaptım ki beter olayım Alev? Ama dedin.
Ferit, şimdi de kapı dinlemeye mi başladın? Ne berbat bir adamsın sen ya.
Ya ne alakası var? Geçiyordum duydum. Kulak misafiri oldum yani.
Kapı dinlemişsin işte.
Sen de bana beter ol Ferit dedin. E?
Beter ol Ferit.
Emrettiğiniz askerleri getirdim komutanım.
Sağ ol Kerim. Sen de bir tarafa gitme, sana da söyleyeceklerim var.
Emredersiniz komutanım. Yine bir halt mı yapmış bunlar komutanım?
Yapmışlar ya.
Serseriler sizi. 5 dakika rahat duramıyorlar.
Bugün Milli Eğitim'den bir arkadaşımı aradım. Aslında sonuçlar hafta sonuna doğru açıklanacakmış. Ama hatırımı kırmayıp bana iltimas geçti.
Ne sonuçları komutanım?
Sınav sonuçları. Üçünüz de başarılı olmuşsunuz.
Tembel şeyler sizi. Ben biliyordum zaten.
Başarılı olmuşlar dedim Kerim. Almışlar diplomalarını. Seni de kutlarım. Aferin çocuklar. Bu duruma ne diyorsunuz?
Hamza Deli Pınar Erzurum.
Allah!
Söyle bakalım Hamza.
Komutanım, biz müsaade ederseniz böyle bir tık sevinebilir miyiz?
Sevinin bakalım.
Hey! Yaşasın! Oley! Bir baba indi,
Ey Allah, arabaya bindi, ey Allah, arabadan indi, ey Allah.
Albay var, albay var, Allah Allah! Çak çak, çak çak!
Yaşasın, aldık diplomayı be!
Yürü yürü!
En büyük Aztek bizim Aztek. En büyük Aztek bizim Aztek.
Ne yapıyorsunuz? Alay komutanı var karşınızda. Komutanım.
Komutanım. Biz müsaade ederseniz biraz daha sevinebilir miyiz?
Yok, yok.
Müsaade sizin çocuklar, hak ettiniz.
Sağ olun komutanım. En büyük
Manyak herifler. Komutanım, komutanım.
En büyük bizim öğretmen.
Manyak herifler. Bırak, komutanım, komutanım.
Ben nasıl kızayım bu altın kalpli delikanlılara?